Şu e, Var- Vareos'taki şeylerle şu ülkelerle ilgili e, kopyaladım.
O zaman Anadolu Ajansı sahaya gelemeyecek.
Hayır, şeyi de o kadar bir detaya gerek yok. Ama sen Excel'le tutuyorsun değil mi bunları? Evet. Tamam, ben onu bildiğim için söylüyorum.
E, okçuluk o bilindiği gibi bütün dünyada en az temaslı sporlardan bir tanesi. E, sporcularımızın e, birbiriyle aralarındaki mesafe eskiden zaten bir metreydi. E, şu anda biz bu mesafeyi bir buçuk metreye, iki metreye e, çıkardık ve yarışmalarımızı artık e, bu önümüzdeki cumartesi günü yapacağımız yarışmayla başlıyoruz. Yerel yarışmalarımıza, yani ülke içindeki yarışmalarımıza. Burada da yine hem Okçuluk Federasyonu Covid protokolü hem de Sağlık Bakanlığımızın yayınlamış olduğu Covid tedbirlerine uyulmak suretiyle her kategorinin ilk yirmi dört sporcusu çağrıldı. Yani toplam doksan altı sporcu ve bunların antrenörleri çağrıldı. Cumartesi günü bir günlük bir yarışmamız olacak. Bununla yeni döneme başlamış olacağız. Tabii ki takdir edersiniz ki önemli olan ilk, en çok önem verdiğimiz şey sporcunun sağlığı ve güvenliği. Yarışmadan önce bizim için önemli olan konu bu. Sporcunun sağlığını ve güvenliğini sağlamak ve bütün tedbirleri almak suretiyle cumartesi günü bu yarışmamızı gerçekleştireceğiz. Ee, okçuluğun güvenli bir spor olduğunu ispat etmek bizim federasyon olarak görevimiz. Ama aynı zamanda sporcu sağlığını korumak da bizim görevimiz. Dolayısıyla bu her ikisini bir arada götüreceğiz ve e, bunun artık okçuluk yarışmalarının yapılmaya başlanmasını bütün dünyaya göstermek istiyoruz. Çünkü ne kadar kapalı kalırsak biliyoruz ki hem ekonomi olarak hem sağlık olarak hem ülkemizin görünürlüğü bakımından e, kötü bir durum olacak. Hepimiz elimizden geldiğince ülkemizin tanıtımına katkıda bulunmaya çalışıyoruz.